Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Hemen başlayalım. Bugün Granny'de Extreme modu deneyeceğiz. Yapmayı deneyeceğiz. Extreme modda inşallah yaparız. Day 1. İnşallah bitiririz çünkü ben hiç bitiremedim videoda. Video çekmediğim zamanlar da oynuyorum. Video çekmediğim zamanlar da oynuyorum. Bir taktik şu, şunu alıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Bu geliyor. Buraya saklanıyoruz. Bu niye gelmiyor? Geliyor. Tamam, buradan da geçiyoruz. Tamam, burası kolay. Şunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz, atıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. O da ver bakayım şunu. Baba bak. Şunu da alıyoruz. Teddy. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Orada orada dibimde. Hadi git. Git daha. Oha, ne yaptın? Yürü git. Bu video inşallah 20 dakikadan uzun sürmez çünkü PUBG videosu 26 dakika olduğu için hiç kimse izlemedi. Ben neden bilmiyorum yani. Uzun videolar sevilmiyor herhalde. Uzun video aslında sevilmesi lazım değil mi ya? Anlamıyorum. Şunu atalım. Uzun zamandır da video atmıyorum. Uzun zaman değil ya. Bir hafta falan. Düşme. Geliyor mu? Geliyor. Nerede? Şurada. Aha, görüyorum sopası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurada. Gidiyor. Şimdi arkadaşlar önemli olan şey şu. Şuradan alıyorum ben hep şunu. Yani buradan kapanması çok kötü oldu. Burada mı? Burada değil. Şuralarda. İnşallah gidiş yok noktama kapan koymamıştır. Sıkıntı olur yoksa.
Şunu düşür. Düştü. Geliyor. Hoppa, o orada 5 saat durur. Şimdi şuna da bir bakalım. Hoppa. Hoppa. O daha önce şey yaptı. O daha önce, evet. Şansıma. Şimdi gidelim. Şöyle. Koş. Bu maçtan bir şey olur bak. Bu maçtan olur. Bu maçtan olur. Nereden kaçacağım bilmiyorum ama muhtemelen kapıdan kaçarım. Tamam, iki parça bulundu. Şunu atlayacağım ama bekle. Şunu şuraya at. Şunu sana da kapatacağım, öldüreceğim. O ne ara geldi lan buraya? Ağla. Şunu alayım, şunu alayım. Hemen ölmeden birazcık daha zamanımız olur. Ölme hemen. Tamam, 14 saniye. 13, 12, böyle sayıyorum. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Doğdu. Doğdu mesela. Mesela doğdu. Hemen düşürelim. Gelsin buraya. Bak hemen gelmiş. Şimdi arkadaşlar bitirirsek bir beğeni istiyorum. Rekor. He, rekor beğeni. Rekor beğeni 20 beğeni olur. Çünkü benim en fazla beğenim şey. En fazla beğenim 10 beğeni en fazla beğenim. Extreme modu bitirirsem 20 beğeni bekliyorum yani. 20 beğeni çok görmeyin yani. Bak. Aslında her izleyen kişi abone olsa ben şu an 1000 aboneye ulaşmıştım. Hedefim 1000 abone. 1000 aboneye özel video da yaparım ha. 1000 aboneye özel video da iyi olur. Çat. Bunu olur.
Hemen dolmamıştı değil mi? Kod çıkar mı şuradan? Çıkmadı. Püh. Geliyor. Pat diye buradan da vuruyorum seni. Bunu şuraya atacağım. Bunu direkt getiriyorum. Onu açacağım. Sonra cuma oradan da şöyle yapacağız. Tamam. Şu an kapıdan kaçasım var. Zaten ben kapıdan kaçıyorum. Hep kapıdan kaçma denemeleri yapıyorum. Aslında kanalizasyondan kaçabilir miyim bilmiyorum ama kanalizasyondan da kaçmam be. Çünkü kanalizasyondaki yaratık çok hızlı. Yaratık çok hızlı olduğu için maalesef birazcık zor. Düşünme. Ses çok yakından geldi. Bunun sesi niye bu kadar çok yakından geliyor? Geliyor çünkü buraya geliyor. Çünkü buraya geliyor. Çünkü buraya geliyor. İyi ki düşünmemişim tornavidayı. Yoksa öldürürdü beni. Neden buraya geliyorsun ki? Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Güzel. Şunu alıp ha alabiliyor muyum? Oha. Ben şu an buraya çağırdım. Vay şerefsize bak. Gitmedin mi sen? Nasıl ya? Bekle. Sen buraya bir gelsene. Düşme. Şöyle çat diye vursam. <laughs> Geliyor. Şunu kapatalım. Ben bunu vuracağım. Şöyle şöyle kapanmamıştır. Aferin gerizekalının malı. Gel bakayım. Çat diye vuruyorum sana. Şöyle. Birazcık daha fazla bayılsa ne olacaktı? Bu arada çok güzel Cotton Players çıktı. Gidelim. Şunu alacağım. Geliyor mu? Gel bence.
Geliyor mu? Allah Allah. Geliyor geliyor. Görme beni, görme görme görme. Şu an iyi gidiyoruz. Siz de yani. Bence iyi gidiyoruz. Şunu şurada da şey yapacağım. Şöyle. Bunu buraya çağıracağım. Ben bununla yukarı gideceğim. Ne kadar güzel taktik ya. Gerçi bu taktik değil ki. Tamam, onu düşürdüğüne göre bodruma inmiştir bile. Şuradan bakabiliyor muyuz? Şöyle. Şöyle hemen. Ananı satayım! Aa! Oo! Git, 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 git. <laughs> Arkadaşlar, bağırdığım için özür dilerim de. Ananı satayım. Ödümü koparıyorsun. Git. Buraya girsen. Dur. Ben çıksın. Dur, beni yakalayamaz herhalde. İt. Bağırdığım için çok çok özür dilerim ama. Tamam. Ha, gerizekalı. Tamam. Ne yapacağız? Nerede öldürmüştüm ben onu? Ha, orada. Dur, orada, oraya gideceğiz o zaman. Tamam. Şöyle alalım. Gel bakayım buraya. Hop. Sizce çok dibimdeydi. Öldürecekti yani beni. Şuna atalım şunu. Nerede şimdi bu? Kapı ne ya? Aklımdan kapı geçiyor. Kitap. Kitap burada. Doğmuş. Hemen bir kere daha öldürelim. Gel. Lan. Hadi gel. Lan oradan geliyor it. Orada nasıl doğdun? Gerçi doğabiliyor ki. Nerede şu book? Book'u ver. Tamam. İnşallah bir daha burada doğarsın.
Geliyor mu? Silah olmadan bu olur mu ki yani? Bu Extreme mod silah olmadan olmaz. Ne yapacağız şimdi? Nereye bakmadık? Hammer lazım bize. Hammer lazım ama Hammer'ı da nerede bulacağız? Tamam, bunlar var burada. Lan! O neydi? Bismillah. <laughs> Diye ses çıktı. Normalde yani ben daha şeye girmedim kanalizasyona. Buraya gel. Hayvan gibi ses çıkardım gelir. Lan ne yaptım ben? Neyse. Nereye bakmadık?
Do you want to play hide and seek?
Lan o kadar hızlı mı? Şunu yapacağım. Şurada bekleyelim. Hadi gel. Tamam. Bu arada beklesin. Evet, çıkarma çıktı. Görme. Her yerden de ses çıkardık ya. Şunu şuraya çağırayım.
I see you.
Burada kod çıkar mı? Çok kötü sesim var ya.
Where are you?
Buradan da bir şey çıkmadı. Oo. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben şimdi? Yani aklımda hiçbir şey yok yani. Kuşu öldürebilirim. Kuşu öldürüp onu alabilirim. Kuşu öldüreceğim. Başka şansım yok.
Gel bakayım, kuşu öldüreceğim zaten. Hop. Bak az kalsın yine kolun altından geçiyordu. Çünkü bir keresinde tornavida ile kanalizasyona gidiyordum. Tornavidanın nerede olduğunu biliyor işte, Padlock kalmıştı. Nerede olduğunu biliyordum. Gittim. Böyle tam Granny'yi vuracağım, tamam mı? Granny'nin kolunun altından geçtim ben de. Tamam. Kalp sesi çıkmadı. Kalp sesi çıkmadı yani. O zaman doğmamıştır. Evet. Geldi. Dur. Hadi. Nasıl oldu? O nasıl oldu? Bana bir söylesin. Bu arada 20 dakikaya geçmemesi lazım. Ya, öf. 20 dakika geçerse izlenmez video. Zaten saat de geç oluyor. Arkadaşlar ne yapalım? Benim masanın altında nasıl görüyor? Birisi yazabilir mi yorumlara? Benim masanın altında nasıl görüyor? Yumruk koyacağım kafasına. Sesime gitsene it oldu it. Merhaba. Hadi yürü git. Şimdi ne yapacağız? Nereye bakmadık? Aa, şeyi alacağız. Aşağıdan şeyi alacağız. Lan koşamadım. Koş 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 koş. Weapon key de çıkmadı. Oh. Her bok sesten çıktı. Her bok sesten çıktı. O ne lan? Gördü. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Ödüm koptu. Demek ki neymiş? Acele etmemeliymişiz.
Bunun sesi niye dipten geliyor? Aynı şey mi oluyor yoksa geliyor mu bu? Ağzına tükürdüğümün çocuğuna bak ya. Bunu şöyle aradan geçip şuraya göndersek. Tamam. Küçük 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 ne ya? Küçük eşyaları böyle atarak gönderebiliyoruz Granny'e. Bu da bir taktik olsun. Uzaklaşmıştır. Şunu alıp hemen şuraya geçelim. Hoppa. Güzel. Şuraya saklanabiliriz. Hızlıca. Bir dakika lan. Oyun bitti. Aa, oyun bitti. Kanalizasyondaki bütün eşyaları topladık. Aha, oyun bitti. Vallahi billahi da oyun bitti. Billahi da oyun bitti. Şimdi yapmamız gereken tek şey bütün eşyaları kanalizasyona toplamak ve kaçmak.
Where are you?
Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Şu an pense de çıktı. Şey var, anahtarı aldık kanalizasyonun. Kol var, işte tahta var. Çevirmeli şey var. Daha ne kaldı? Penseyi de bulduk. Tamam abi, bitti. Ananı satayım. Öl! Git, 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 git. Ben git. Tamam.
Git. Koş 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 koş. Şu an beni görmüştür belki. Aga 20, 22 dakika oldu, ne yapacağız? Maalesef arkadaşlar çok uzun süre duramam. Maalesef videoyu bitiriyorum. Olmadı diye sanırım Extreme modu. Yani ben bitirirsem size zaten haber ederim video dışında bitirirsem. Çünkü 26 dakika önce hiç kimse izlemiyor 23 dakika üstünde. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Sizi çok seviyorum. Videoya yorum atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.